Nasılsınız valide hanım? İyi misiniz?
İyiyim efendim.
Bu kadar çiçek ne için?
Efendim bunları satın almamı istedi.
Bu kadar çok mu istedi yani?
Evet, parfüm yapmak için laboratuvarında onların esanslarını çıkarıyor.
Kadı efendi parfüm mü yapıyor? <laughs>
Uzun zamandır bu onun en büyük zevki. İzninle gitmem lazım, geç kalmamalıyım.
Allah! Sana bir sürprizim var.
Yeni bir parfüm şişesi.
Evet, nasıl bildin?
Güzel koku, senin elbisende saklanan güzel bir parfüm şişesine işaret ediyor baba.
Kim o?
Özür dilerim efendim. Biri şimdi sizinle görüşmek için ısrar ediyor.
Gece gece bir misafir mi geldi?
Belki mazlum bir adamdır veya acil bir durumdan şikayet ediyordur.
Kadı efendi, sizinle ortak olmak istiyorum.
Hüküm vermekte ortaklık yoktur ey adam.
Benim ve sizin paranızla ticarette ortak olacağız.
Benim param yok.
Çabanızla ortak olacağız. Siz güzel parfümler yapacaksınız, ben de satacağım. Çok para kazanırız. Kadı efendinin kendi elleriyle yaptığı bir parfümü satın almak, herkesi nasıl da heyecanlandıracak bir hayal edin efendim. İsmini de Adalet koyarız.
Hey adam, çek git karşımdan sabrım tükenmeden. Bekle biraz bakayım.
Hizmetçiniz Arnus efendim.
Parfüm yaptığımı sana kim söyledi?
Bana kim mi söyledi? Bütün şehir bu durumu biliyor.
Özür dilerim efendim. Herkese söyleyeceğini bilmiyordum.
Bunun özrü olmaz. Sana evimde olanları anlatmana kim izin verdi?
Niyetim kötü değildi.
Cinayet işleyen herkes bu cümleyi söylüyor kadın.
Cinayet mi?
Kesinlikle. Beni ilgilendiren veya evimde olan bir şeyi benim iznim olmadan anlatmaman gerekiyor.
Ben...
Nuh'un karısı gibi davrandın.
Efendim o derece mi yani?
Benim anlamadığım şu. Neden bana polis şefiyle karşılaştığını söylemedin?
Beni ilgilendiren konular hakkında neden onunla konuşuyorsun?
Kasıtlı yapmamış baba.
Dilini tutmayı öğrenmesi lazım.
Haklısın babacığım. Fakat zavallı ve iyidir. Uzun zaman bize hizmet etti. Kusura bakma ama ona çok acımasızca davrandığını düşünüyorum.
Bundan ders alması için bazen merhamet etmek acımasız davranmaktır aslında.
Sürekli ağlıyor ve ben Nuh'un karısı gibi miyim cümlesini tekrarlıyor baba.
Galiba ona gerçekten haksızlık yaptım. Aslında Nuh'un karısıyla kıyaslanmayı hak eden bir kadın yoktur.
Nuh'un karısı kötülüğün örneği olacak kadar ne yaptı ki baba?
Hikayesini bilmiyor musun? Nuh'un karısı bencil ve zalimdi. Peygamberlik nurunun evinde ışıldamasına rağmen o nuru reddedip kafir kavimlerle birlikte olmaya ısrar ediyordu.
Sam bak, bu bizim babamızın karısı Vaile değil mi?
Evet o.
Onu engellememiz gerekiyor.
Allah'ın peygamberi babamız Nuh, onun kocası olduğu halde onu engellemeye kalkmıyor. Aksine neye tapacağı konusunda onu serbest bırakıyor. Onu bizimle hakka tabi olmaya zorlamıyor.
Ne kadar da sabırlıdır. Kafirlerin inatçılıklarına ve kötülüklerine dokuz yüz senedir katlanıyor.
Evet Ham. Daha kötüsü de ailesinden bazılarının kafirlerden olduğunu öğrenmesi.
Hadi gidelim. Bu çirkin heykellerin önünde daha fazla durmak istemiyorum ben.
Bu heykellerin aslını biliyor musun peki?
Hayır, fakat kesin yoldan sapmış ve zalim padişahların yüzleridir.
Tam tersi kardeşim. Eskiden beş salih adam yaşamış. Vod, Seve, Yeuk, Yeus ve Nesre.
Bu heykeller onların mı yoksa?
Evet, bu beş adam öldüğünde insanlar onları onurlandırmak istemiş. Böylece onlar için bu heykelleri yapmışlar. Ama zaman geçince onları ilah sanıp onlara tapmaya başlamışlar.
Allah'ın nimetine çok şükür.
Kim? Vaile. Bütün gününü ilahımıza dua etmekle mi geçirdin?
Evet Taybe.
Bense geç geldim.
İbadete geç kaldığım için ilaha bu altınları özür mahiyetinde vereceğim.
Bütün bu altınlardan vaz mı geçeceksin?
Bu az bile. Pahalı şeyleri evde saklıyorum canım.
Evet, evet. Hikmet bunu gerektiriyor.
Sen kesin dağlar kadar altına, değerli taşlara sahipsin değil mi?
Abartma Taibe.
Kavminin hakimi Nuh'un karısı değil misin?
Bundan önce hakim ve arzu edilen biriydi.
Neden rezil insanlarla arkadaşlık edip atalarımızın inandığı ilahımızı kötülemekte ısrar ettiğini anlayamıyorum.
Ben de anlamıyorum.
Merhaba yüce hanımefendi Vaile.
Aman Allah'ım, bu nedir? Sen, sen, sen kimsin?
Hizmetlin iblis hanımefendi.
Nereden geldin? Seni bizim toprağımıza getiren ne?
Sizinle tanışıp size beni şaşırtan bir durumu sormak için uzun bir yolculuktan geldim.
Nedir?
Sizin gibi yüce bir kadın fakirler gibi nasıl yaşar aklım almıyor.
Kocamın dediği gibi hepimiz Allah'ın kullarıyız.
Onun sözlerine inanıyor musun yoksa?
Hayır. Fakat ne yapacağımı bilmiyorum.
Birçok şey yapabilirsin.
Sabıra, bu nedir?
Gördüğün gibi beyim, Nuh ve tabileri için akşam yemeği hazırlıyor.
Ne yani, kalan tek koyununu mu kestin?
Evet kestim.
Boynunu keseceğim. İznim olmadan koyunu nasıl kesersin?
Benim de Allah'ın peygamberinin karısı olduğumu unuttun mu? Bunu emreden kendisidir.
Bunu gerektiren nedir? Bu gece krallardan biri mi bizi ziyaret ediyor?
Bundan da önemli.
Nasıl?
Bize Rahman'ın fakir ve zavallı misafirleri gelecek. Nuh onları akşam yemeğine davet etti.
Seninle konuşmamın anlamı yok. Senin olmadığın bir yere gidiyorum.
Anne bekle. Bu akşam yemekte et var. Bu az bulunan bir fırsat.
Ben yemek istemiyorum. Sen ye Kenan.
Anne dinle beni. Ben de senin gibi bu durumdan hiç hoşlanmıyorum. Babamın söylediklerine inanmıyorum. Ama iki tarafı da kızdırmamak için hiç konuşmuyorum.
Hemen yemeyin. Vailenin gelmesini bekleyin.
Nuh'un karısı mı? Onu akşam yemeğine mi davet ettiniz? Öyleyse ben gidiyorum.
Oturun Hacar Bey. Eşim Taybe'nin dinlemeye değer bir görüşü var.
Neymiş bakalım bu görüş Kahıl?
Sabredin Hacar Bey. Nuh'un davetine karşı savaşıyoruz. İnsanlar arasında yayılmaması hepimizi ilgilendirir.
Kesinlikle.
Onun karısı bize katılıp haberlerini ve sırlarını bize söylerse onu yenmemiz daha kolay olur.
Bize vefalı olacağının garantisi nedir?
Nuh'un tabilerinden bizden daha çok nefret ediyor.
O da bizim gibi putlara tapıyor.
Geldi. Ona kapıyı açayım.
Geç kaldığım için özür dilerim.
İçeri buyur. Gelmen bizi onurlandırdı.
Bu nedir? Kuyunun kokusu çok tuhaf.
Her gün bu kuyudan içiyoruz. Değişen nedir ki?
Suya bak. Biri kuyunun içine çamur atmış, suyu bulandırmış.
Bu şeytani bir düşünce. Sudan içersek hasta olabiliriz. Eğer içmezsek de susuzluktan ölebiliriz.
Sanırım hasta olmak ölmekten daha iyi kardeşim. Sonucu ne olursa olsun içeceğim.
Neden Kahıl Bey'in kuyusundan ödünç su almıyoruz ki?
Kafirlerin istedikleri bu işte. Onlara sığınıp onlardan yardım istememiz kardeşim.
Bence babama danışmalıyız. Belki bize bir çözüm yolu bulabilir.
Hah, Hatur, sevgili karım, bize yemek hazırladın mı?
Bütün tacirler bizimle alışveriş yapmayı reddediyor.
Neden peki?
Çünkü Hakk'ın peygamberine inanıyoruz. Onlar gibi putlara tapmıyoruz.
Neden onları kandırmaya çalışmadın? İstediğimizi elde edinceye kadar onlara bizim de putlara tapanlardan olduğumuzu söyle.
Kenan, benden yalan söylememi mi istiyorsun?
Hayır, doğruyu söyle. Doğruluk karnımızı doyuracak mı görelim bakalım.
Çok şükür yeni bir kuyu kazmayı başardık. Kuyuyu kötülerin kötülüklerinden nöbetleşerek korumamız gerekiyor.
Amayım, kuyuyu nasıl korumamı bekliyorsunuz?
Babam Nuh, kadın, çocuk, yaşlı ve hastalar hariç tüm erkekler için bunun zorunlu olduğunu söyledi.
Hurma ağacı ekip beklememizi emrettiği gibi.
Neyi bekleyelim? Hurma ağacının meyve vermesi için kırk yıl geçmeli. Kırk yıl mı bekleyelim yani?
Bunlar peygamberin emirleridir Kenan. Karşı çıkmamız doğru değil.
Emirlerine karşı çıkmıyorum. Sadece soruyorum. Hurma ağacı meyve verinceye kadar ne yiyeceğiz?
Değerli oğlum, Yüce Baban rızkın sadece Allah'tan geldiğini öğretti bize.
Bir grup deliyle konuşuyorum galiba. Bunu uzatmanın hiçbir anlamı yok.
Nuh'un tabileri açlıktan her gün daha fazla zayıflıyor.
Nasıl daha ölmediler?
Eh, bazen biraz avlıyorlar. Fakat helak olmak üzere oldukları kesindir.
Şimdi sayıları kaç?
seksen kişi. Çoğunluğu kadın, çocuk ve yaşlılardan oluşuyor.
Nuh'tan son haberler nasıl ey vaile?
<laughs> Kavminden umudu kalmayınca onlar için dua ettiğini duydum.
Yapabildiği bu mudur yani?
Duasında ne söyledi?
Allah'ım yeryüzünde kafirlerden hiç kimseyi bırakma. Çünkü sen onları bırakırsan kullarını saptırır. Yalnız, ahlaksız ve nankör insanlar dünyaya getirir dedi.
Belli ki duadan başka silahı yok.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. صدق الله العظيم.
Öyleyse Nuh'un karısının kocasına olan ihaneti, sırlarını düşmanlarına açıklaması, bu şekilde kafirlerle ortaklık etmesiydi, öyle mi?
Aferin sana kızım. Allahu Teala ihanet kelimesinden emanete ihaneti kastetmiştir.
Ne kadar kötü bir kadınmış. Peki ondan sonra ne olmuş?
Bu anlatması uzun bir hikayedir. Allah'ın sevgili peygamberi dokuz yüz elli yıl yaşamıştır. Bir günde bütün hikayeyi anlatmamı beklemiyorsun değil mi?
<laughs> Evet. Uyku vaktinin geldiğini biliyorum sevgili babacığım. İyi geceler.
<laughs> Yarın görüşürüz inşallah.